Evet arkadaşlar, bugün bir güveç yapacağız. Ee, malzemelerimizi önceden hazırladık. Ee, yaklaşık bir kiloya yakın etimiz var. Ee, patatesimiz üç adet, bir miktar fasulye, kabak, aynı zamanda biber, arpacık soğan ve sarımsaklarımız, baharat tuzlarımız, zeytinyağı, üstüne kullanacağımız tereyağı ve domates ve patlıcan. Ee, kısacası bunları da şöyle izah edeyim. Ee, bu gördüğünüz sebzeler, patlıcan, fasulye, kabaklar da aynı zamanda şu köy biberi dediğimiz biberleri de kendi bahçemin ürünüdür, yetiştirdiğim. Bunların da e, videosunu siz de ileriki safhada paylaşacağım. Şimdi malzemelerle birlikte güveci yerleştirmeye başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi soğanlarımızı e, güvecimizin alt tabanına yerleştirdik ve üstüne kuşbaşı doğradığımız etleri yerleştiriyoruz. Evet, etlerimizin üzerine hazırladığımız patatesleri gördüğünüz gibi serpiyoruz. Sırasıyla malzemeleri. Şimdi bunların üzerine sebzelerimizi, e, kabak ve fasulyemizi yerleştiriyoruz. Burada bir biberimiz kalmış. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra patlıcanımızı alıyoruz. Patlıcanlarımızı da yerleştirdik. Ve şimdi sırada geriye kalan alt tabana koymuştuk arpacık soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı şu şekilde bastırmak suretiyle yerleştiriyoruz. Evet, patlıcanlarımızın üstüne de biberlerimizi yerleştiriyoruz şu şekilde. Ve en son olarak evet, biberlerimizi de yerleştirdik. Üstüne bir miktar tereyağı koyuyoruz. Tereyağımızı da şöyle kenarlara doğru yerleştiriyoruz, dağılımını sağlaması açısından. Şimdi baharatlarımızı koyuyoruz. Baharatta da kullandığımız pul biber, ke kekik, reyhan ve tane karabiber mevcut.
Domates ve tereyağımızı, biberlerimizi yerleştirdik. Şimdi bir tutam tuzumuzu da üzerine serpiyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an zeytinyağı, zeytinyağımızı da göz kararı üstünde gezdirmek suretiyle bu şekilde hazırladık. Evet. Evet, malzemelerimizin üstüne bir bardak suyumuzu da gezdiriyoruz. Baharatlarımız da harmanlanmış oluyor, süzülüyor aşağıya doğru. Ve şimdi en son olarak da domateslerimizi güvecimizin en üstüne koyuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere güvecimiz hazır. Tüm malzemeleri koyduk. En üstte domatesi yerleştirdik ve e, folyo yardımıyla güvecimizin ağzını kapatıyoruz. Kendi buhar ve ısısıyla pişmesi ve lezzetine lezzet katması için bunu kullanıyoruz. Hava almamak suretiyle kenarlarını da sağlamlaştırdık ve güvecimizin kapağını da kapattıktan sonra arkadaşlar güvecimizi ocağa verdik. Tahmini bir, bir, bir buçuk iki saat pişirmeye bırakıyoruz ve güveçimiz hazır olduğunda sizlerle son durumu da paylaşacağız. Evet, bahçemizden bu sabah bir hasat topladık. Kabaklarımız yavaş yavaş vermeye başladı. Dolma biberlerimizi köy biberi olarak kullanacağım. Acı biberlerimiz de mevcut, tek tük veriyor. Patlıcanlarımız maşallah var. Patlıcanlar hızlı başladı. Fasulyemiz de yavaş yavaş çoğalıyor. Çok şükür bugünlerimize. Daha da bereketlenecek inşallah. Evet arkadaşlar, güveçimizden kokular gelmeye başladı enfes. Bir kontrolünü yapacağız. Yaklaşık bir buçuk saat oldu. Evet. Evet, domateslerimiz de yumuşamış. Yaklaşık bir yarım saat daha beklememiz gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, takribi iki buçuk saat sürdü. Uzattık pişirmeyi. Ocağımız verimsiz biraz. Ve son kontrolü yapıyoruz artık, indireceğiz güvecimize.
Evet. Enfes bir görüntü var. Kamerada bana yardımcı olan Rıdvan arkadaşımın yorumunu alacağım ilk. Evet. Nasıl Rıdvancığım, koku, görüntü?
Çok lezzetli görünüyor. Sabırsızlanıyorum yemek için.
Evet, biz de sabırsızlanıyoruz. Yaklaşık bir on dakika dinlenmeye alıyoruz. Güvecimiz servise hazır arkadaşlar. Sizler de videoyu izleyerek evde de deneyebilirsiniz. Kıymetli yorumlarınızı ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum.